Merhaba arkadaşlar, bugün deney deniyoruz. Ne? Şey neymiş, A dört kağıdının altına cetvel koyarsak üstüne de e, şişeyi atarsak devrilmiyormuş. Hadi lan. Cetveli koyalım. A dört kağıdı ama boyalı, ama neyse boş ver, koyar şunu. Koy lan. Tamam. Şimdi şişeyi aldık. Bu nerede? Dur lan biraz şunu açak. Oh dur. Şunu açtık, tamamdır. Oha lan. Oldu lan. Oha. Demek ki bu doğruymuş. Like atın ve abone olun ki daha deney videoları gelsin. İkinci deney videosu beş like.